Can you battle with the devil? Oh baby, is the game over?
Selam YouTube, Berk Öztürk kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok farklı bir konsept ya da herkesin bildiği bir konsept yapacağız. Ama bana kahramanlardan çok farklı bir şey geldiğinden dolayı en azından onunla birlikte kombin yapıp yapacağız bu konsepti. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, like, yorum atmayı unutmayınız. Sizlerden tek isteğim budur. Abone olun abi. Benim canımı yersiniz yani. Şöyle biliyorsunuz ki toksik destelerde Poyraz ve Bruiser'ın kombinasyonları var. Ama tabii biz bunu oynarken bir yandan da bugün benim karşıma çıkan, hatta çağırmadığım bu zamana kadar ve elimden geldiğince buradaki işte etkinliklerden falanlardan filanlardan bir araya getirip ondan sonrasında çıkartabildiğim kar tanesi geldi. Kar tanesini gördüğünüz üzere çok uzun zamandır ben de bekliyordum. Amacı sadece 4 saniyeliğine dondurmak. Şimdi kar tanesini çağırdığımıza göre kar tanesini buradan bir alalım. Yanı sıra bunu giydim. Benim hasarımda etki edebilecek bir durum. Orman ittifakı olduğundan dolayı da sihirli kılıcı kullandım. Destansı öğe olarak da tabi. Zincir zırh var. Ve bu da tabi zincir zırh. Şuradaki hangileri burada elimde başka kalmamış. Aynen öyle. Bu zırhtan birleştirmelerle çıkarabileceğiniz bir zırh. Şimdi tabi bu hafta değil, hatta 2 günlüğüne gelmiş bir PvP puanlarınızı daha hızlı bir şekilde yükseltmenize yönelik Rush Royale bize her PvP attığınızda 30 kupa daha fazla alırsınız mantığında bir yaklaşımda bulunmuş ve biz de bu yaklaşımı en azından sizlere şu şekilde yansıtalım dedim. Karşı tarafta şu anda elimde gördüğünüz üzere hop, bence bırakmalısın. Bitir bence oyunu. Al abi. <laughs> Hayır. Hayır, böyle olmamalıydı bu. Böyle olmamalıydı bu. Şimdi ben burada hızlı bir şekilde rahibelerden oluşan bir kombinasyonla ilerlemem lazım. Tabii bu yandan buradan aldık. Hop, buradan da bunu alamadık. Öyle görünüyor. Tamam. Tamam. Şimdi benim burada yapmam gereken şeylerden birisi arkadaşlar.
Öncelikle tabi burada tık, yani iki tane <laughs> bakın abi, iki tane portal tutucusu varsa bizim bu zorlanacağımız anlamına geliyor. Çünkü burada bizi zorlayabilecek en büyük faktörlerden birisi zaten mahkeme ile birlikte gelişi bayağı bir zorlayacak. Ama problem değil. Ben burada elimden geldiğince tık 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 çok hızlı bir şekilde oyunumu oynamaya çalışacağım. Tabi burada da bir yandan tık, o da mahkeme döneminde bir şeyleri dizmeye çalışıyor. Tamam, problem değil. Ben şu anda bir yollama yapıyorum. 1 hop, 2 hop, 3 hop, anasının
Anasının <laughs>
Arkadaşlar kusura bakmayın lütfen, bu kanserdir yani. Şu 3 de buraya gidiyor olması beni canımı sıkar. Rahibelerden ya tabi burada o şekilde rahibeleri kullanmamamız lazımdı. Tamam, rahibelerden oluşan kısmı da geçtik. Şimdi şu konumda bizi zorlayabilecek zaten mahkeme var. Yanı sıra bir yandan da tabi yani karşı tarafın diziliş şekli var. Nasıl yapabilirim? Şunu aldım, bunu birleştirdim, bunu birleştirdim, bunu birleştirdim. Bunu da aldım buradan. Çok gerek de kalmadı. Niye böyle aldım? Şimdi bir yandan bunları da bastım. Tabii kart tanesini de kullanabilirdim. Mahkeme geldi yine. Karşı taraf için de birazcık triggerlanma süreleri başladı. Tabii bu desteği oynarken elinizden geldiğince bir tane şamanınızı bırakaraktan oynayınız. Yani burada çünkü bir şaman sizler için bayağı büyük bir etki alanı gösterecek. Tabii evet, temiz. Şimdi ateşi yaktım. Geliyorum. Bu bir tane şaman bazen görüyorsunuz ki çıkmıyor. Harley Quinn'lerle beraber elinizde bir yedek şamanla oynayarak oynayabilirsiniz. Tabi buradan tık attım bir tane daha. O yükseltmeye çalıştıkça ben onu triggerlamaya devam edeceğim. Çünkü toksit destenin amacı bu. Mahkeme var. Mahkeme bizi üzebilecek bir olay mı şu anda? Sanmıyorum ama bir yandan da bu kısımları geçerken tık aldım onu temiz. Benim yapmam gereken buradaki kar tanesini de bir yandan kullanmak olacak. Karşı taraf beni bu kadar rahatlıkla yenebiliyorken de sinirli emoji atması birazcık üzücü.
420'ye kadar birazcık daha bekleyelim. Mahkeme konusunu nasıl geçeceğim onu bilmiyorum, inanın. Tık attım bir tane daha. Temiz. 4, 3, 2, 1 bastım. En azından bir şeyler yapabileyim. Hop. Şimdi burada o beni düşürdü. Tamam, buradan aldım bunu. Buradan tekrardan buraya aldım. Temiz. Çok temiz. Buradan bu şekilde geçebildik. Şimdi tabii bir yandan da artık burada poyrazları daha fazla tutmaya çalışacağım. Ama tabii kötü olan burada tabii hiçbir şekilde bitmeyecek olan bir kultis kombinasyonu var. Kultis kombinasyonu bizim için bayağı bir sıkıntı olacak. Yani onun bir yerini değiştiriyor şu an. Tık bu taraftan birisinden ya buraya alacak ya buradan buraya alacak. İkisinden biriyle oyununu oynayacak. Şimdi o birazcık bize zorluk çıkartmaya başlaması lazım. Ama bir yandan da tabii kargaşa geldi. Kargaşayı da ben şu anda çok güzel bir şekilde geçiyor olmam lazım ki kargaşayı birazcık daha rahat bir oyun oynayaraktan geçeyim. Tak bastım ben biraz daha böyle bir durduralım oyunumuzu. Slow'dan oynayalım. İki katı hero var şu anda. Bakmayın. Evet, 1 2 1 2. Bakın iki tane iki tane var şu anda hero'lar. Tabii kargaşayı umarım çok güzel. Benim için problem değil. Ben bir şekilde atlatırım abi. Şimdi bu tarafa da attım. Bir tane daha basmam lazım. Ama karşı taraf zor bir oyun oynatıyor bize. Tık. Yapamadık. Kargaşayı geçemez. Hop hadi. Benim için problem değil. Temiz. Tamam. Şimdi buradan hemen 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 hero'ları yolluyorum. Bir yandan buradan bunları yolladım. Buradan bunları yolladım. Hop temiz. Çok temiz. Benim için problem değil. Ben bir tane daha en fazla içeriye alırım. O geçemezse problem. Aynen. Çok güzel. Benim için çok güzel. Onun için birazcık daha kötü. Şimdi bir tane daha yolladım. Bir tane daha yolladım. Evet. Ben zaten bir tane, yani burada gördüğünüz üzere kalbim kalmış olsa da yeterince poyrazım olduğundan dolayı oyunu çok temiz bir şekilde oynadık. Devam. Burada zaten toksit oynuyor olmanızın amacı zaten bu. Yani birazcık daha triggerlamak. Tabi burada portal tutucusunun gazabına uğrayabilmemizin sebepleri de çok büyük. İki tane mahkemeyle de başlamak zaten yani 1-0 geride başlamanın en büyük daniskasıydı. Şimdi ben burada temiz.
Şimdi ne yapacak mesela, ben onu merak ediyorum. Karşı taraf şu an basmıyor. Tık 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 ben basmaya çalışacağım ama yani burada hayır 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 hayır. Hayır. Nasıl dizilim yapacak ben merak ediyorum. Ya büyük ihtimal buradaki şeyleri kullanacak. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır, temiz. Bak, yollama yollarım. Yollama yollarım. Hayır bak. Benim burada hızlı bir şekilde şaman çıkarıyor olmam lazım arkadaşlar. Bu ana kadar zaten yollamış olmuş olsaydı zaten ben oyunu rahatlıkla kaybederdim. Ama ben yollayacağım büyük bir ihtimal, bakın. Hop.
Anne.
Bir de çek ya.
Ya ben nasıl çek?
Hop, çekemedim.
Tövbe yarabbi tövbe.
Çekmek istemiyorum. Çekmek istemiyorum. Hop hop hop, temiz. Tamam. Bir tane yolladım. Buradan bunu aldım. Bir tane buradan çektim. Ona yolladım geri. Bir tane daha yolladım o tarafa geri. Bir tane daha yolladım o tarafa geri. Bir tane daha yolladım o tarafa. Çok güzel. Temiz. Kombinasyonlarını yapamadı. Ama evet, şu anda oturdu biraz. Oturttu. Aldım. Ah be. Böyle olmaz. Ama böyle olmaz oyun. Çok kötü. Yani en azından oyununu oynadı, dizdi. Yine daha deminki gibi bir kargaşanın denk gelmesi lazım. Bir yandan da benim birazcık oyunu daha mantıklı oynamam lazım. Şimdi sihirbaz kısmındayız. 53K'ya 51K ben bastım. Daha rahat geçtim. Hop. Şimdi karşı taraf oynasın. Ben birazcık yükseltmeden yana oynayacağım. Kargaşa geldi, çok güzel. En azından bir tık daha ilerideyiz oyunumuzda. Nasıl yapabilirim? Çekemedim. Çekemedim. Anne ben yine çekemedim ya.
Anne. Çekemedim yine.
Şimdi benim burada yapmam gereken şeylerden birisi. Evet, çok da güzel oynuyoruz aslında, bakın. Hop, temiz. Ya da izin verdiğinden dolayı oynayabiliyoruz. En azından öyle söyleyeyim, daha doğru olur. Bastım.
Oynayayım. Oynamam lazım. Kargaşayı geçirtirken en azından tık yolladım. Tık bir tane daha yolladım. Kargaşa ikimizi de çok gafil avlayabilecek bir oyun. Ama ben hop aldım abi. Yapma. Bunu bana yapma. Yapma. Tık bastım. Temiz. Tamam. Hop iki tane daha yollarım. Bir buraya gitti. Biri yine yanına gitti. Çok kötü. Diğer taraftan bunu aldım. Buradan bir tane daha yolladım. Çok kötü ama ya. Bu şekilde sonuçlanabilecek bir oyun olması gerekmiyordu. Çünkü yani karşı taraf rahatlıkla oyunu geçti. Doğru. Geçti. Rahatlıkla geçti hem de. Bir yandan bir yollayayım şöyle. Bir tane de buradan yollayayım. Şimdi... O. Ama birazcık daha böyle bir... Evet. Dönüşümünü yap. Temiz. Temiz de nereye temiz bilmiyorum. Kime temiz? Kime göre, neye göre? Tamam. Ben birazcık böyle bir etrafı doldurmam lazım. Şuradan bir tane daha yolladım. Tamam. Şunları da en azından bir böyle kullanabildik. Bir tane bana girdi. Ama karşı tarafa da bir tane kalp olaraktan girmesi lazım. Bazen bu portal tutucusunun oluyor olması bizler için en zorlanabileceğimiz oyun sistemi diyebilirim. Çünkü hop bastım bir tane. Niye bastım bilmiyorum. Çünkü zorlanabileceğimiz oyun sistemi portal tutucusundan geçiyor arkadaşlar. Yani çok toksit bir deste ama bir o kadar da zor bir deste. Uh-oh. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, buradan çektim. Çok kötü. Oho, bütün ana... Abi bu kadar şanssız bir oyun olamaz. Olmamalı. Tak bastım. Bir tane daha yolladım. Bir tane de buradan çektim. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Hop çektim abi. Al abi. Ben de buradan aldım. Temiz. Mahkeme onun içinde, benim içinde kötü bir oyun. Büyük ihtimal yenildik.
Şimdi 1200, 1200, 1900, 800, 700, 600, 500, 400, 300, 200, 1000. Vurduk. Hayır, hızlı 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 beyler. Aynen öyle. Uzatmaları oynuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Belki bir ihtimal yeneriz diyerekten. Ama yani bu yenebileceğimiz bir oyun da değil gibi görünüyor. Çünkü yani kultist artı şaman çok zor. Hatta kultisti de geçtim, şamanı da geçtim. Portal tutucusuyla oynanılan her oyun şamanla girdiğiniz sürece zor. Bir tane daha gireceğim ama onu bu sefer Bruiser'la girmek istiyorum. Çünkü Bruiser birazcık daha beni burada rahatlatabilecek bir hero'dur en azından diye düşünüyorum. <coughs> Biliyorsunuz ki yine portal tutucusu var. Biliyorsunuz ki hop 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 hop. Tamam, bir tane de buraya attım. Tamam. Ah be. Zamansız gitti. Biliyorsunuz ki ikinci bir klan olaraktan Türk Devleti iki klanımız var. Sizleri orada bekliyoruz. Orada gelişmeye açık ve bir o kadar da gelişen arkadaşlarımız var. Ve orada da birazcık şu mantıkla gideceğiz gibi görünüyor. Altyapı olarak düşünün bir klanla ve Türk Devleti bir klanı şu anda Türk oyuncularının en iyi klanı diyerekten sizlere söyleyebilirim. Tık attım. Bir tane daha attım. Keşke atmasaydım. Neyse. Şuradan şöyle bir tane daha aldım. Bir tane şöyle attım. Yanlış yere gitti. Bir tane şöyle attım. Doğru yere gitti. Bir tane şöyle attım. Belki doğru belki yanlış yere gitti. Bir tane şöyle attım. Çok kötü yere. Niye aldırtmadın bana onu? Problem değil. Tamam. Terbiyeci var. Birazcık zorlanabiliriz belki. Dediğim gibi Türk klanı şu an, Türk devleti şu anda globalde Türk oyuncularının barındığı bir en iyi klan. Hiçbir şekilde de bu bizim şu son haftalarda bazı arkadaşlarımızla yollarımızı ayırmış olmuş olsak bile değişmeyecek bir olay. Ve bunu da her zaman en üstü tutmaya çalışacağız. Bunlara da Türk oyuncularına en azından yemin etmek üzere her ne olursa olsun onu o Türk bayrağı şeklinde keşke bir emoji olmuş olsa da en üstte taşıyabilsek ya da İlk 100 klanın içinde bu şekilde hep olabilsek. Her biri gider biri gelir, diğerleri gider, diğerleri gelir arkadaşlar. Hiç problem değil açıkçası. Çünkü biz insanlara bu zamana kadar, ben en azından şu YouTube'a başladığımda ve YouTube dışında da insanlara iyilik yapmak dışında başka bir niyetimiz olmadı. Her zaman da o şekilde ilerledik insanlarla. Bizim aile bir klanı denilen bir olayımız var bu zamana kadar. Oyun bizim için her zaman bahane. Biz hiçbir zaman yönetimdeki olduğumuzdan dolayı bir yönetici kipiyle insanlara yaklaşmadık ve bu şekilde de insanları ezmedik. Benim param var, benim yok ve işte benim param var diye ben oyuncuyum denilen insanlarla da hiçbir zaman aynı yolda yürümedik. Çünkü burada en azından bir turnuva haftasındaki gelebilecek bir oyundan, yani en azından oyundan mütevellit şey yapan arkadaşlarımız var. Legend kart bekleyen arkadaşlarımız var ve bu yüzden de o insanların haklarını her zaman savunaraktan bu oyunu oynadık biz. Altımızdaki klanlar her zaman kardeş klandır. O şekilde de devam ederler. O yüzden de yani bu kısma kadar her zaman iyiliklerle beraber buralara kadar geldik. Dediğim gibi en azından güzel insanlar tanıdık. En azından güzel içerikler çektik ya da güzel oyunlar oynamaya çalıştık. İyisiyle kötüsüyle. Yollarımızı ayırdığımız insanlar yeri geldi bizlerden mutlu ayrıldı, yeri geldi. Zaten şöyle söyleyeyim, her insan iyi insan ya da şöyle herkes bir insanı çok iyi çok iyi diyorsa zaten burada bir problem vardır. İlla ki bir yerlerde bir yanlışlığın olması gerekecektir. Çünkü şöyle ki bazen bazı insanlarla bir şeyler yaparken yollarda aynı yolda yürüdüğünüz insanı o şekilde tanırsınız. Bir insanı tanımanızın en büyük şeylerinden birisi budur. Ya aynı yola çıkarsınız, ya aynı evde yaşarsınız ya da aynı işi yaparsınız. Yola çıktığınız insanlar sizi bir savaşta ya da bir oyunda yarı yolda bırakıyorsa zaten o karşıdaki insanın yaptığı hareketten dolayı birazcık yaptığı ayıbıdır. Çünkü biz burada insanlarla yola çıkarken şu şekilde turnuva haftası denilen bir yolda yarı yolda bırakılmak hiçbir zaman istemeyiz. Aynı şekilde hiçbir klanda belli bir yönetim ekibinde olan insanlar, bazen ben bunu çok fazla görebiliyorum. Yönetim ekibindeki insanlardan mütevellit çok fazla klanların dağıldığını da görebiliyoruz. Aynı şekilde bir insanla aynı işi yaparsanız yönetime birisini alırsınız ve bu şekilde ilerlediğiniz bir olayda yani biraz da olsa nedir onun adı, ne diyeyim, Yardımı dokunur, dokunmaz. Ya da bir şeyler yapar, yapmaz. Problem değil. Bir insanlara zaten laf söz geçirmeniz için ilk başta vasıf olaraktan bir şeylere sahip olmanız lazım. Vasıf nedir? İradedir. İnsanlara lafınızı, sözünüzü geçirmektir. İnsanlarla iletişiminizin iyi olmasıdır. Şöyle, turnuva haftasında bir olay oluyor ve aynı şekilde hani sen orada benim legend kartım böyle oldu, şöyle oldu diyorsun. Bu insan seni dinlemez. Bu insanın seni dinleyecek bir şeyi de yoktur. Sen o adama laf da anlatamazsın. Ondan dolayı da bundan sonra beni dinlemiyorlar falan olayı da diyemezsin. Yani. İyiyken iyiydi arkadaşlar. Kötüyken iyi olmayı başarabilen bir insan olmak daha iyidir. Sonuç itibariyle. Çünkü yani kötü olduğunda ne oldu birader? Hani seni bu konuma sokacak ne yaşamış olabilirsin? Bazen insanların dediğim gibi alınganlıkları tutabiliyor. Eyvallah, problem değil bizim için. Geçen haftalarda 32. sıradaydık Türk devleti olaraktan. Şu anda bir kişi eksiğimiz var. Zaten 150'ye çıktığımız zaman 67 bandına çıkabiliriz. Zaten sezon yeni bittiğinden dolayı da insanlarla birazcık yollarımızı ayırdık gibi oldu. Sağlık olsun. Gelen belki de gideni aratır. Belki de giden iyi ki gitmiştir ki bir sebebi vardır. Her şerde de bir hayır vardır. Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. O yüzden sizler artık hani bazı şeyler üzülmeyin arkadaşlar. Bu özel hayatınızda olur aynı şekilde. Çünkü üzüleceğiniz bir şey değil. Siktir edici olun abi, affedersiniz ama beni kadın ya da bayan izleyicilerim varsa yanlış anlamayın. Kendinizi hırpalamayın bazı şeyler için. Olmuyorsa olmuyordur abi. Bu kadar da basit. Çünkü hani onun olmasının da şartı yok. Benim burada duruyor olmamın da şartı yok. Hiç problem değil. Herkes kendi gönlünce seçer. Ama bazı şeyleri iyiyken iyi olup da sonrasında böyleydi şöyleydi alınganlıktır falandır filandır yapmayın. Hatta bir yere talep ettiniz, bir yere girmek istiyorsunuz. Gördüğünüz üzere benim bu klanım daha iyi. O zaman bana niye teklif ettin? Ya da bana niye istek yolladın? Bu şekilde olmayın. Her zaman kendinize bazı yerlerde bazen açık kapı bırakın. Sizlerin acizane tavsiyem budur. Ben şu anda etrafta gördüğüm bir Türk klanı yok gibi. Bir bakayım şöyle bir etrafa. Aynen öyle. Şu anda da dediğim gibi 86 sırasında olan en iyi Türk klanıyız. Hatta bir 3 kişi, 3 tane ünlümüz daha var. Nereden baksanız 150 bandına rahatlıkla 67'lere çıkarız. Problem değil. Dediğim gibi Biz her zaman iyi bir şekilde aile klanı olmaya çalıştık ve iyi insanlarla muhatap olmaya çalıştık ve hatta ve hatta en azından sizlere yardımcı olabileceğimiz Türk klanı olaraktan ikinci bir klanımız da var. Her zaman da sizlere orada da burada da yollarımızda kapılarımızda açık. Birazcık sohbet ettik. Birazcık da bir şeyler yapmaya çalıştık. Bruiser destesinde de birazcık alan hasarı vurduğunuzdan dolayı oyunu birazcık daha rahat oynayabilirsiniz. Poyraz da aynı şekilde bireysel hasar yaptığından dolayı sizlere o şekilde yardımcı olabilir. Sizler için en iyi deste hangisi ise onları kullanabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere toksit deste nasıl kullanılır onu göstermeye çalıştım. Bir Bruiser bir Poyraz olaraktan. Hatta kar tanesi geldi diyerekten de böyle bir içerik çekmeye çalıştık. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok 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 iyi bakın ve iyi davranın. Sizleri çok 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 seviyorum. Elinizden geldiğince oyunda pes etmemeye ve bir şeyleri yapmaya çalışın. Benim kanalımdan da bir yerlere de gelebilirsiniz. İstediğiniz klana da girebilirsiniz. Hiç problem de değil. Sizleri çok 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 seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı, like, yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Hatta bildirim butonundaki o bildirimlerden de tüm yaparsanız çok çok sevinirim. Çünkü size ilk videoyu görebileceğiniz şekilde ayarlamış olursunuz. Sizleri çok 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 seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay YouTube.